3 Haziran Cuma gününden herkese günaydın. Gayet yoğun bir haftanın içerisindeyiz ve veri yoğun haftanın son günündeyiz ve gündem maddemiz tabii ki tarım dışı istihdam olacak. Bugün ABD'den gelecek veriyi takip ediyor olacak tüm piyasa ve aslında beklentinin çok çok altında kalarak tarım dışı istihdam öncü verisi gayet de şaşırttı ama hafta başından itibaren bu hafta dolar için aslında negatif bir görünüm en azından Cuma'ya kadar olacağını da dile getirmiştim. Beklentim zaten ADP'de olumsuz bir açıklama olması yönündeydi. Aynı zamanda da tarım dışı istihdam verisinde beklentim mevcut rakamın da üzerinde bir açıklama olacağı yönünde. Bakalım tabii ki takip ediyor olacağız. Özellikle saat 14'te de tarım dışı istihdama özel bir yayınımız olacak ve veri öncesi piyasanın son durumunu hep birlikte yine incelemeye başlayacağız. Ve bakacak olursak genel itibariyle tarım dışı istihdam ana veriyi eğer hariç tutacak olursak işsizlik oranında olumlu bir beklenti olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda tarım dışı istihdam haftalarında özellikle sadece iki veriyi değil bir de saatlik kazançlar iki yıldız olarak göründüğü için burada görünmez ama saatlik kazançlar, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı üçünü bir arada değerlendirmek lazım demiştik ve beklentimiz genel itibariyle 3 veriden ikisinin olumlu gelmesi tabii ki olumlu bir işaret olacak ancak tarım dışı istihdam bunlar içerisindeki en önemli verilerden bir tanesi. Ve küresel piyasalarla başlangıcımızı yapalım. Küresel piyasalarda dikkatler ABD istihdam verisinde. Küresel piyasalar ABD'de özel sektör istihdam verisinin beklentilerin altında kalmasının ardından dikkatlerini tabii ki ana veri olan tarım dışı istihdam verisine çevirdi. Fed'den gelen sıkılaştırma açıklamalarına rağmen haftanın son işlem gününde hisse senetleri piyasaları toparlanma çabası gösteriyor. Ve bakacak olursak dünyada gözler 15.30'da açıklanacak olan TDI verisinde tabii ki ADP özel sektör istihdamının hayal kırıklığı yaratmasının ardından ABD ekonomisinde Mayıs ayında 320 bin net tarım dışı istihdam yaratıldığı tahmin ediliyor. İşsizliğin ise %3.6'dan 3.5'e indiği bekleniyor ve bu olumlu bir işaret olabilir demiştik. Ve Avrupa Merkez Bankası sıkılaşma döngüsüne ufak miktarlarla başlayabilir. Haber başlığımız Bloomberg anketine göre Avrupa Merkez Bankası şahin tutumdaki yetkililerin 50 baz puanlık faiz artışı ısrarına rağmen Temmuz'da daha ufak bir faiz artışı yapılabilir diye de sonuç çıkmış ve bakacak olursak ankete göre Avrupa Merkez Bankası evet şu an Eksi 0.5'te bulunan mevduat faizini Temmuz ve Eylül aylarında 25'er baz puan arttıracak ve özellikle Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde da negatif faiz politikasının 3. çeyrekte sona erebileceğini açıklamıştı. Bakacak olursak beklentiler ve şu anki açıklamalar da bu yönde, ancak beklenilen rakamın daha altında bir artış olması da söz konusu tabii ki. Ve petrole bakalım. Petrol piyasasında OPEC artı hayal kırıklığı. Petrol kritik OPEC artı toplantısının ardından yükseliş ivmesine devam ederken 6. haftayı da primle kapatmaya hazırlanıyor. ABD ham petrolü ve Brent petrolün haftanın son işlem gününde yatay bir görünümü vardı. ABD ham petrolü 116, Brent petrolü ise 117 dolar seviyesinden işlem gördü. Bunun yanında aslında OPEC tarafından üretimin artışının devam ettirilmesi kararı çıkmış olsa da çok da bir etkisinin olmadığını piyasalarda gördük ve hayal kırıklığı aslında petroldeki fiyatların yükselişinin devam etmesiyle gerçekleşti. Ve ABD'den Putin'e yakın Rus elitlere yönelik yeni yaptırımlar haber başlığımız. ABD yönetimi Rusya Devlet Başkanı Putin'in özellikle ona yakın olan Rus elitleri ve bunlara ait yatlar ile jetleri hedef alan yeni yaptırımları duyurdu. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada ABD Hazine Bakanlığı'nın önde gelen Rus hükümet yetkilileri ve iş adamları ile Rus elitlerine ait yat, jet ve lüks varlıkların hedef alındığı aslında belirtiliyor. Ve gelelim teknik grafiklerimizi incelemeye. Şimdi biraz daha gerçekleri konuşma vakti ve Euro dolar 4 saatlik grafikteki takibimiz devam ediyor. Özellikle bu bölgenin Euro dolar için şu anki durumda önemli olduğunu dile getirmiştik. 1.0776, 1.0727 bölgesi ihlal edilmiş olsa da saatlik alt zaman diliminde kısa vadede satışa yönelik bir tutum içinde olduğunu görebiliyoruz. Aslında bunun da en büyük sebebi bugün tabii ki tarım dışı istihdam verisinin olması. Özellikle ADP'nin kötü gelmesi ve Euro tarafındaki olumlu verilerle birlikte yükselişin devam ettiğini görmüştük. Bu yükseliş yerini bugün itibariyle tarım dışı istihdam sebebiyle kar satışına bırakabilir. Dikkat edelim. Sterlin dolar. Sterlin dolara bakacak olursak önemli iki bölgenin arasındaki hareketin devam edebileceğini dün de yayınımızda dile getirmiştik ve bölgeden yükseliş yönlü tepki toparlanmayı gerçekleştirdi. Ancak hala önemli bir direnç bölgesinin altında seyretmeye devam ediyor. Özellikle yatay bir kanal hareketinin dışında ihlallerle birlikte aslında düşüşün devam etmesi muhtemelen bölgenin altında daha da derinleşebilir. Ve USD Japon yeni. USD Japon yeni aslında önceki yayınlarımızdan hatırlayacak olursanız adım adım takip etmiştik ve yatay desteğin ilk ihlali sonrası gerçekleşen hareketin bir düzeltmesi oldu ve buradaki sıkışma tekrar yeni bir satışla sonuçlanabilir diye de belirtmiştik. Özellikle bölge üzerinde güçlü bir hareket olmadığı sürece ve beklentimize karşılık Kademeli şekilde hedeflerimizi vermişti ve son olarak bu bölgedeki sıkışmaya özellikle dikkat çekmiştim ve olası bir trend devam hareketinin başlangıcı olabilir demiştim ve bu konsolidasyon bölgesi üzerinde güçlü bir yükseliş hareketi ilk olarak bölgeyi, ardından da zirveyi test edebilir demiştik ve beklentimize yönelik şu an hareketin devam ettiğini görebiliyoruz. Ve dolar TL bıraktığımız yerde durmuyor. Tabii ki durmayacak. Ne temel ne de teknik olarak hiçbir altyapısı olmayan bir görünüm, sadece yükselişin gösterildiği, maalesef 16.53 üzerindeki fiyatlamanın önünde biraz daha yüksek bir boşluk var. Burada gerçekleşebilecek ani bir hareket sert bir yükselişi de beraberinde getirebilir. Dolar lehine olması, daha doğrusu dolar lehine gerçekleşebilecek açıklamalar. Bunun yanında Merkez Bankası Başkanı, aynı zamanda parti başkanı, aynı zamanda Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın iki sözüne bakacak ve buradaki yükseliş umarım bu sebeple gerçekleşmez diyelim ve DAX grafiğine geçelim. DAX'taki beklentimiz neydi? 14.330-14.276 bölgesi üzerinde kaldığımız sürece yükselişin devam olduğu, yani pozitif bir görünümde olduğunu dile getirmiştik. Ancak kısa vade grafikte satış bölgesinin bu alan olduğunu hafta başındaki yayınlarımızdan da görebilirsiniz. Beklentimiz bu bölgeye doğru kar satışlarının gerçekleşmesi yönünde olacaktı ve bölge üzerinde kaldığı sürece yükseliş hala ihtimal dahilinde demiştik ve bu hareketi de gerçekleştirdikten sonra şu anki görünüm yeni bir kar satışı olabileceği yönünde, ancak dediğimiz gibi pozitif bir görünüm mevcut, dikkat etmek lazım. Bu bölgeyi tekrar ziyaret etmeden tekrar yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebilir. Çünkü burada alt zaman dilimine ait önemli bir destek bölgesi var ki fiyat da bu bölgeden tepkisini almış. Ons tarafına bakalım. Ons'ta yeni bir trend devam verdi aslında ve özellikle bölgenin altında güçlü bir satış hareketi görmediğimiz sürece, hacimli bir 4 saatlik kapanış olmadığı sürece tekrar yukarı yönlü tepkinin gelebileceğini iletmiştik ve küçük bir kapanışın ardından buna tepki olarak çok güçlü bir boğa hareketi geldi ve burada tekrar boğalar işi devraldı. Ardından kısa vade grafikte bir trend devam ve direnç bölgesi üzerindeki yükselişle birlikte hareketin devam etme ihtimali yüksek. Son zirve bölgesinin olduğu alandan destek bulma potansiyeli sebebiyle ons tarafında bu bölgeyi ve bu hareketi yakından takip edeceğiz bugün. Ve Brent'e gelelim. Brent petrolde çok güçlü bir, daha doğrusu çok güçlü iki hareket gerçekleşti. Birincisi petrol tarafındaki çıkan ambargo kararı sonrası sert hareketlilik, ardından bu yerini kar satışına bıraktı. Ancak yatay destek ve üçüncü temas özellikle 114.50 seviyesi üzerinde kaldığımız sürece de yükselişin devam edeceğini dile getirmiştik. Son oluşturduğu orta vade grafikteki kısa vade zirveyi test ettikten sonra şu an satıcılı göründüğünü söyleyebiliriz. Ancak bölge üzerinde olması pozitif durumun devamına işaret.
Ve Nasdaq. Nasdaq tarafına bakalım. Nasdaq'ta 12.940-12.713 bölgesine dikkat çekmiştik. Bu bölgenin altında kaldığımız sürece kar satışları devam edebilir. Ancak bu bölgeye çok güçlü bir boğa hareketi gerçekleştirilmiş olması da burada kısa vade bir kar satışının olduğuna işaret ediyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Her ne kadar bölge üzeri kapanış olmamış olsa da bölgenin içerisinde kısa dalgalanmalar tekrar pozitif olarak gerçekleşebilir. Teknik olarak şu anki durum kısa vadede satış, yani kar satışlarının gelebileceği yönünde. Ve SP500'e bakalım. SP500'deki beklentimiz neydi? Çizimlerimiz hala duruyor. Beklentimiz olası bir yükselişe karşı tekrar düzeltme için beklediğimiz seviyenin 4164 ardından 4122 olabileceğini dile getirmiştik. Hatta şunları şöyle bir kaldıralım artık. Beklediğimiz seviyenin tam olarak üzerindeyiz. İki endeks tarafını aslında iki endeksi beraber değerlendirecek olursak burada pozitif bir görünüm olduğunu söylemek mümkün. Hatta bunun sebebi olarak da burada güçlü bir price action bölgesi olduğunu hatırlatmakta fayda var. O yüzden seviye olarak fiyat 4136'nın üzerinde kaldığı sürece yükselişin devam etme ihtimali yüksek. Ancak dediğimiz gibi trend yönümüz aslında orta uzun vadede hala düşüş yönünde. Sadece 4 saatlik grafikte burada bir yeşil yani yükseliş hamlesinin içerisindeyiz şu an itibariyle. Bakalım bunun düzeltmesi ne oranda gerçekleşecek? Belki de bu hareket gerçekleşti. Yeni bir yükseliş için hazırlık aşamasında olabilir. O yüzden takibimiz ilk etapta bu iki seviyenin bugün ihlal edilip edilmeyeceği yönünde olacak. Ve gelelim kripto tarafına. 4 saatlik grafikte BTC için beklentimizi zaten hafta başından itibaren paylaşmıştık. Özellikle yükseliş yönlü hareket olması durumunda çizimlerimiz dün itibariyle grafiklerimizin üzerindeydi. Yükseliş ardından tekrar bir düşüş. İlk olarak yatay direncin destek olarak çalışma potansiyeline dikkat çekmiştik ve buradan beklediğimiz tepkiyi aldı. Ancak bölgeyi henüz test edebilecek kadar yükseliş gerçekleştirebilmiş durumda değil. Özellikle BTC için 29.600 doları takip edeceğiz. Gün içerisinde 29.600 doların altındaki fiyatlama 26.700'ün tekrar kapısını açabilir. O yüzden takibimiz yatay destek ve direnç bölgesi itibariyle sürecek. Ethereum'a bakalım. Evet, Ethereum'da aslında bir ending channel potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz ve bakacak olursak temas dahilinde birinci temas, ardından bir diğer ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas ve aslında hareket dalgalanmasını tamamlamış. Eğer yeni bir hareket gerçekleşecek ve bu bölgeden yukarı yönlü hareket olacaksa eğer güçlü bir şekilde boğaların devreye girmesi gerekir. Yoksa 1706 doların altında kalıcı olması halinde 1400 dolarlara doğru yeni bir satış baskısı alma ihtimali yüksek diyelim ve şöyle çizimlerimizi tekrar kaldıralım.
Evet, önemli bir haftadaydık ve artık haftayı da bitirdik. Çok hızlı geçti ancak bugün, özellikle dün ve bugün çok önemli demiştik. Dünün hareketliliği bugüne ne oranda yansıyacak takip ediyor olacağız ancak küçük yatırımcıların özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü tarım dışı istihdam ana verisi bugün açıklanacak ve her yöne sert hareketlilikler olma ihtimali yüksek. Bu yüzden herhangi bir ticarete girmeden önce uzman danışmanlarımızdan bu konuda temel ve teknik konularda destek almayı unutmayalım. Saat 14'te tekrar görüşmek üzere.